Nereye gideceğiz ki biz? Bu kış gününde nereye gideceğiz? Sürekli yıkıyorlar. Yapılan bir şey yok.
Ama insanlara yani komple mağdur ederler. Başka bir şey yapmazlar.
Bizim düzenimizin bozulduğunu istemiyoruz. Net, net, net.
Çarşı Uşak projesini kapsayan eski garaj mevkiindeki esnaflara projeyle alakalı görüşlerini sorduk.
Ben şu an iş arıyorum. E tabi pazar yeri falan taşınıyor ya, dolmuşlar gidiyor. Yani artık eskisi gibi kazanamıyoruz. E biz de başımızın çaresine bakacağız. Bir yerlerde bir şeyler yapacağız. İnşallah aç kalmayız yani, Allah büyüktür.
Kartlarım var, esnaf kefaleti kredim var, ev aldım, borcum var. Hani bu düzeni yıktıktan sonra biz nasıl bir devam edeceğiz onu bilmiyorum.
Ya bizim belediyemiz altı sene önce bir yer yapacağım demişti. altı sene önce bu karma organizede. Yani hala ona başlamadılar daha. Yani önce bu insanlara bir yer ayarlasınlar, hakikaten yapılsın ama insanlara yani komple mağdur ederler. Başka bir şey yapmazlar.
Ya tamam, buradaki esnaf nereye gönderecek, belediye başkanı yapacak ama yapılmış yıkılmış yerleri yaptılar mı da şimdi sıra buraya geldi. Sürekli yıkıyorlar. Yapılan bir şey yok. Nereden gösterecek belediye bize yeri? Belediyenin göstereceği bir yer varsa gidelim oraya. Ha nerede yani yer? Sürekli yıkıyorlar. Yapılan hiçbir şey yok. Okulların oraları yıktılar, yapmadılar. Belediye binasının olduğu yeri yıktılar, işte görüyorsunuz yaptıklarını. Yapılan bir şey yok ki ortada.
Bizim düzenimizin bozulduğunu istemiyoruz. Net.
Projeye katılacak mısınız peki?
Projenin hangi projesine katılayım?
Devlet ne istiyorsa o olur. Eninde sonunda her türlü girer. Ama işte mülk sahiplerini mağdur eder mi etmez mi onu bilemem.
Vallahi yapılması gereken bir proje ama şu an için değil belki. Vatandaşı bir anda esnafı mağdur ediyor. Çok sıkıntılı bir durum yani. Biz kiracıyız. Biz kiracı olduğumuz için bize söz hakkı düşmüyor.
Birçok esnaf bu konuda mağdur olacak. Hani şöyle buradan bir an önce çıkın derlerse hani esnaf hemen bir iş yeri bulamayacak. Ee, bir iş yeri hani buldu, taşınması, çevrilmesi üç dört ay alacak. Yani bu günümüz ekonomisinde, günümüz enflasyonunda üç beş ay belki e, bir gelir sağlayamayacak. Bundan dolayı yani esnaf mağdur olacak. Bu apaçık belli.
Ya şu anda bizim için çok kötü bir durum olacak. Ya ekmeğin, ekmeğimizden oynayacaklar yani. Ben kesinlikle hayır diyorum.